Arkaya geçti bir ses sistemine bak ya.
Bakayım bir nasılmış acaba. Ver müziği. Ana, kız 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 Allah belanı versin.
Lan lan tamam tamam tamam.
Kız kız çok iyiymiş çok iyiymiş. Kapat. Sen ne yapıyorsun manyak ya?
Ha ne dedin?
Manyak mısın diyor.
Bir daha söyle, duymuyorum.
E benim arkadaşlar selamlar. Kerem Kulak var yanımızda. Hoş geldin.
Hoş buldum, hoş buldum.
Ne yapıyorsun?
Araba falan da <clears throat> şey.
Arkadaşlar İstanbul arabaları muayeneye götürüyor. Senin bir stopları kontrol edeyim ben. Sol sinyal ver bakayım.
Tamam.
Allah kahretsin bu ne? Sağlı sollu yanıyor.
Ne oldu?
Biz önce bir ustaya gidelim ya.
Harbi mi diyorsun?
Sağ sinyal ver bakayım.
Lan.
Aman hocam ooo. Nereye döneceği belli değil.
Gel. Çaprazlama yanıyor bu.
Senin gibi bu da çapraz bekar. S A dokuz yüz otuz bir. Aleykümselam kardeşim.
Aleykümselam.
Arabayı muayene ettireceğiz ya. Doktor böyle aç ağacını diyecek, çubuğu sokacak.
Arabanın ağzı nerede?
Senin ağzın neredeyse arabanın ağzı da orada.
Konuştur bakayım arabayı, nasıl konuşturuyorsun?
Nasıl konuşuyor ama?
Vallahi çok kötü şeyler söyledi. Bir daha söylemesin.
Küfür etti. Terbiyesiz. Putperest P M. Putperest. <laughs> Önden çık bakayım sen gel.
Kayarım o zaman, hadi Allah'a emanet ol.
He çık, çık bakayım dayı. Bismillahirrahmanirrahim. <laughs> O büfe Selahattin'in büfesi.
Abi bu buraya kim koydu ya?
Selahattin kolay gelsin. Arabanın yol tutuşu nasıl Kerem?
Oğlum sen, ben beğenmedim de sen burayı bir oku üflet, bu ne ya?
Okuyayım üfleyeyim dur. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah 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 bismillah. Sen de oku gel.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah, bismillah.
Gel bakayım.
La harbi oluyor la. La geldi.
Oluyor oluyor. İman gücüyle trafik açıyoruz ya. Ki mecbur öyle açacaksın. Yani ilah lazım kardeşim İstanbul'daki trafiğin açılması için.
Burası Edirne yalnız ama.
Arabayı stop etti lan. Ananı s***, araba bozuldu Kerem.
Hadi görüşürüz. Çalıntı araç bu kadar oluyor kardeşim.
Vay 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 vay. Ula ula ula.
Çalıntı araç bu kadar oluyor kardeş.
Bu tut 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 tut.
Pat pat pat. Ananı sikeyim.
Her şeyi çaldık ama hayallerimizi çaldırmadık ya. Aman yavaş. Aa, ana.
Adamsın kardeşim, adamsın.
Hayat Mix'e davet ediyorum seni.
Hemen geliyorum. Taso makası.
Çaldı bebeğim, geliyorum. Köpek oynuyor. Arkadaşlar bu köpeğe de bir isim bulalım ya. Her arabaya bindiğimde bu köpek burada oluyor. İsim önerilerinizi aşağı yazın. Olan müziğe bak. Fulle bebeğim.
Hadi bakalım, kolay gelsin.
Ya yetişmiyor benim araba sen. Benim araba bir üç amına.
Yetişemiyorsan, yetişemiyorsan el salla kardeş.
Sallıyorum ama başka bir şey. Yok, elimi salladım.
Dikiz aynasından gözüküyor, yalan söyleme.
Oha.
<laughs> Demek ki o kadar. <laughs>
Benim araba gelmiyor. Fulle müziği aç.
Allahu Ekber.
Oha. Viraja giriyoruz, sakin ol.
Kardeşim viraj bize yapmasın aman.
Ben akıyorum, beni bağlamaz.
Lan sendin.
Akmıyorum. Ananı. Ufak bir sıkıntı oldu.
Sıkıntı yoksa sıkıntı var demektir zaten.
Sıkıntı varsa da sıkıntı yoktur. Ay arabada benim park sensörü de var.
Lan
Bak bak bak. Bir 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 dursana, deryuzu sıçtı. Dur.
sen o sensörü çıkar bence.
<laughs> Bu sensör pek iyi değil gibi.
Yenisini al.
Ah.
Lan <laughs> gitmişken ön tarafa da bir sensör taktır.
Olur olur lazım ya. Are you ready?
O zaman bir de alev atsak tam olacaktı işte. Arabanın o kadar gücü yok.
Sen zaten alev gibisin kardeşim. Egzozdaki aleve ne gerek var ya? Ben neler diyorum.
Bak bak makasa bak bak.
Anam anam anam.
Aa!
Ulan ne yapıyorsun orada?
Bariyerlere bakıyorum, sağlam mı?
Bakayım neredesin Kerem?
Yarim yarim dibindeyim.
Aa kalbimdeymişsin.
Abi abi.
Öf be.
Ay çapçık.
Ya salak şey. Ya gerizekalı ananı.
Hadi bakalım.
Ne yapıyorsun orada?
Bariyerleri öpüyorum. Ters.
Yan yana bir kalkalım mı gel.
Tamam gel.
Dur bakayım şöyle. Kornamı duyuyor musun?
Durdum.
Üç kornada kalkıyoruz abi, hadi bakayım. Az daha öne geleceğim.
Allah hadi bakayım.
Hadi yallah! Uza görsün hali yallah! Nasıl oldu yapalım mı safari?
Lan nereye gidiyor?
Yallah!
Yallah.
Motor arızası verdi lan.
<laughs> Hadi yallah yapalım.
Bundan. Allah! Arıza verdi lan!
beş altıya geçmiyor araba. Hadi bakayım.
Oğlum çalıntı araba olur.
Kerem'e de bugün sapladık arkadaşlar. Araba çalış araba. Ulan ulan onun ah.
Aa, aa, oh, yüksele de bugün sapladın ananı.
Oha! Oha. Ciddi anlamda sapladı. Ne güzel sallanıyoruz lan.
Şimdi beraber. Selamun aleyküm.
Aleykümselam birader. Dur köprü altındayız, yanlış anlaşılacak. Gel ileride konuşalım.
Sen, sen alışkınsın ya.
Oh oh neymiş makasçıymış da neymiş Kerem kulakmış. Allah Allah.
Ben arabaya bir tane navigasyon almıştım.
Ben de aldım da.
Ters koymuşlar değil mi navigasyon? <laughs> Navigasyon sırtını bize dönmüş ya.
<laughs> Önden gözüküyor mu? Anam. Navigasyon bize küsmüş ama. Sen küstün mü sen? İyi gibi navigasyon. Ben makasa giriyorum. Giremiyorum. Makas bana girdi.
Makas olur. Viraja nasıl girilir viraja?
Nasıl girilir? Göster bakayım.
Böyle girilir kardeşim. Bak izle. Hadi bakayım.
Kerem Kulak'tan viraja girme dersleri. İstanbul bekle bize, iki tane deli geliyor ya.
Kantara girmek ister misin?
Ee, hadi girelim, gel gel.
Aa, ben kaldım.
Kantar selamünaleyküm.
Ben almadım.
Anam.
Bak böyle çıkacaksın sol şeride. Selamun aleyküm.
<laughs> Yavaş yavaş öyle çıkarsan arkadakiler girer.
Gel makaslara bak gel.
Yapışıyorum bekle.
Gel yapış yapış yapış.
Ya benim araba bir üç mü? Benimki niye gitmiyor?
Ben yazılımlı olanı aldım. Sana eskisini verdim kardeşim.
Allah kahretsin kardeşim ya.
Kardeşim makas speş.
Şey harfi yok. Anana aa dara girdim.
Virajı yan yan alabilir miyiz ya?
Virajı yan yan alıyorum.
Ama ama fazla yanlama da.
Altıya çektim. Kerem bir ihbar aldım. Arabayı çaldığımız ortaya çıkmış. Polis peşimizdeymiş Kerem.
Ee?
Bas Kerem.
Nasıl oğlum lan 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 daha yeni lan daha yeni mapustan çıktım.
Kerem bas Kerem. Ula ula ula. Virajı nasıl? Sen neredesin acaba ya?
Yarın da sağındayım, çok gelme sağ.
Ana ana lan lan.
Lan çok gelme lan.
Sağda araba var. Sağından geç. Ula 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 ula.
Lan ne yaptın? <laughs> Lan Yüksel'i kaybettik, iyi çocuktu ha.
İyiyim ben. Ulan yaşıyorum lan, buradayım.
Ha burada mısın?
Ha.
Ya ben daha senin mirasına konacaktım ya.
Ne var kardeşim, üç yüz altmış atıp geri düştüm, ne mirası? Benim mirasım ne olabilir ki, kanalımı alacaksın manyak.
Sen başka ne yapacaktım ya?
Allah Allah. Arabayı muayeneye götürüyoruz da belki ortada araba kalmadı bence ya. Sen bas bakayım, bas aslan parçası var.
Vurunca bir şey olmuyor.
Tın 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 fulle müziği.
Yüksel ne demişler bilir misin?
Vaa, bilmiyorum, duymuyorum da. Bas.
Boynuz kulağa geçer demişler kardeşim.
Kulak boynuza girsin kardeşim.
Kardeşim makası izle. Hadi bakayım geç de görelim aslan.
Geçti.
Anan.
Ulan, ulan oradaki adamı iki sağa gittiler.
Ey evladım, bir miras vardı.
Ey evladım. Ölmüş ölmüş, kesin ölmüş.
Yok yok ne ölmesi ya, bayılmışım ya.
Mezarından hortlayıp gelecek şimdi.
Vurursun eyvallah da ölmez, tek sıkıntı büyük.
Oha! Hortlak Kerem ya.
Zor. Bir makas sonra.
Hort şişe çıkışı zaten hep sıkıntı oluyor ya. Lan, lan nereye geçiyor? Şişede kimin nereye geçeceği belli olmuyor. Çok acayip bir bilinmez. Kerem geliyor mu? Lan nereye gidiyorum ya?
Nereye gidiyor? Aynadan bakıyorum da <laughs> direkt yola.
Selamünaleyküm. Selamünaleyküm ya.
Aleykümselam.
Çek altıya. Çek beşe. <laughs> Altı yok.
Vitesi beşe kalbini bana mı taktın yoksa?
Yok sana farklı bir şeyler taktım.
Lan!
E, bu devirde g*** kollamak lazım. Kardeşim dön lan araba dön. Sen gelemiyorsun galiba ya.
Yo, seni izlemek güzel arkadan.
Allah Allah. Lan lan lan.
Evet kardeşim. Lan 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 lan.
Nazar değdirdi Piç.
Aa!
Ne, ne yapıyor?
Beraber yatmadık da demeyiz. Uyan uyan hadi gel, muayeneye gidiyoruz.
Çalışmıyor, benim motora bir el at ya.
Elle mi çalışıyor?
Ya dil at bakayım.
La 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 la.
Öyle değil, öyle değil. Öyle yap bakayım.
Yok ben onu yapamıyorum.
Neden?
Tecrübeli değilim.
<laughs> Yaklaştık galiba ya.
Galiba ya. Bak hazır sokak aralarındayız. Aç müziğini burada. Böyle, böyle git, böyle gideceğiz evet.
Açıyorum, camları da indireyim mi? Tamam.
Bak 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 bak. Geç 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 anın.
Geçiyorum, köprüden düşme gerizekalı. Ah, ben de buradaki dileğe sevdim de bir öpeyim dedim.
Sen de direkt seviyorsun ha. Bayağı da uzunmuş Yüksel.
Lan arabayı muayeneye götüreceğiz dedik, kendimiz hastanelik olduk ya.
Lan ben yolumu karıştırdım lan.
Tabela artık yok. Lan artık bir devrilme.
Arkadaşlar bilirsiniz Türkçe'de devrik cümle vardı. Bu da devrik Yüksel.
Sensin devrik. Bu da nasıl bir hakaret ya?
Hemen arkandayım.
Sen devriksin piç falan. Gel bir yanına bakayım şurada, bir dönüş yap bakayım gel.
Yapmıyorum ya. Hemen hemen hemen.
Gel yanına bakayım.
Al kardeşim al.
Tut tut tut.
Nasıl yanladım ama?
Efsaneydi, tebrik ederim. Bizi gelip burada muayene etsinler ya.
Ben burada yatıyorum.
Ben kapatıyorum motoru.
Bence de hazır ters çevirmişiz.
Şuna baksana yani, alt takım falan hepsi gözüküyor.
Aynen öyle, çıksın üstüne yapsın.
E kardeşim çıksın üstüne yapsın ya. İyi arkadaşlar, biz arabaları muayene ettireceğiz. Öyle, bu da böyle bir videoydu. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve Kerem'in kanalına abone olmayı unutmayın. Şu anda ekranda gözüküyor.
Geçer hayat işte böyle. Bu dünya hiç yerinde durmaz.
Böyle bu dünya hiç yerinde durmaz. Tır sana çarptı ama.
<laughs> Ya ben de diyorum hasar nereden geliyor? <laughs> O zıplatıyor lan beni.
Tırcı dayı kör müsün sen ya? Oha! Kerem benden başkası zıplatamaz lan. Neyse hadi kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz. İmdat T V'ye de abone olun. Hoşça kalın. İmdatsız kalmayın. İm im im. Tat tat tat.